Müfit Bey, müttefiklerin adamı Maruf çıktı. Daha önce söylediğiniz gibi. Cezayir'e karşı ne bu ismi ne de dayılar masasını bilmiyormuş gibi davrandım. Yalnız sizi uyarmam gerek. Ne kendi ne de yeğeni benden pek haz etmiyorlar.
Çok normal değil mi? Seni tanımıyorlar. Şunu unutma. Atakan'ın referansı olmasaydı Cezayir seni ekibine katmazdı.
Abime karşı da böyle arkadan iş çevirmek istemiyorum. Yani sizden haberi olsa ne dersin?
Buna asla müsaade edemem. Ayrıca şunu unutma, sen Atakan'ın öz kardeşi değilsin. O aileye evlatlık olarak verildin. Onun için işine odaklan.
İşim ne Müfit Bey? Cezayir'e yancılık yapmak.
Cengiz, seni yeteneklerin ve zekan yüzünden yanıma aldım. Beni pişman etme. Bir tek derdimiz var, seni o dayılar masasına oturtmak. Onun için çok çalışacaksın. Elinden geleni yapacaksın ve Cezayir'in güvenini kazanacaksın.
Cezayir masayı ateşe bıraktığından beri güçsüzleşti demiştiniz.
Evet. Müttefiklerin gemisine el koyması da işin tuzu biberi oldu. En güçsüz anını beklediler ve öyle harekete geçtiler. Onun için her zaman söylerim. Masayı yöneten aklın üstünde bir üst aklın olması gerekiyor. Devletin gizli elinin mutlaka o masada olması gerekir Cengiz.
Maruf'la ilgili bir planınız var mı?
Ha, tabii var. Bekleyeceğiz. Bazen avını yakalamak için haftalarca beklersin, bazen de hı, şansın yaver gider, avın ayaklarının önüne düşüverir. Pekala. Gidebilirsin.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.